Her gün yediğimiz şeylerin içinde sağlığımızı doğrudan etkileyen, gözle göremediğimiz bir sürü molekül var. Peki, bu moleküllerin miktarını ne kadar doğru ölçebiliyoruz? İşte şimdi bu çok önemli soruya şaşırtıcı bir cevap veren yepyeni bir teknolojiyi inceleyeceğiz. Şimdi her şey triptofan dediğimiz bir molekülle başlıyor. Triptofan, vücudumuzun protein üretmek için kullandığı temel yapı taşlarından biri. Vücudumuz bunu kendi üretemiyor, yani dışarıdan yiyeceklerle almamız şart. Kısacası olmazsa olmaz bir şey. Ama burada işin içinde bir ama var. Triptofan ne kadar hayati olsa da dozajı çok önemli. Yani ne azı iyi ne de fazlası. Fazla alındığında yorgunluktan tutun da beyinde toksik birikime kadar varabilen ciddi sorunlara yol açabiliyor. İşte tam da bu yüzden miktarına çok hassas bir şekilde ölçebilmek gerekiyor. Bu durum bizi can alıcı bir soruya getiriyor. Yediğimiz gıdalarda ya da kullandığımız takviyelerde tam olarak ne kadar triptofan olduğunu nasıl bileceğiz? Ne eksik, ne fazla, tam kararında aldığımızdan nasıl emin olacağız? Bilim insanları yıllardır bu sorunun peşindeydi. Öyle bir araç gerekiyordu ki hem kılı kırk yaracak kadar hassas olsun, hem anında sonuç versin, hem de kullanımı kolay ve pratik olsun. Çünkü mevcut yöntemler genelde hem yavaş kalıyordu hem de oldukça pahalıydı. Ve aranan o çözüm, grafitik karbon nitrür ya da kısaca GCE denilen çok özel bir malzemeden geldi. Şöyle hayal edin, atomlardan örülmüş, mükemmele yakın bir bal peteği gibi. Ama inanılmaz derecede ince, tek katmanlı bir yapı.
İşte şimdi işin en acayip, en ilginç kısmına geliyoruz. Bilim insanları bu neredeyse mükemmel malzemeyi alıp onu daha da iyi hale getirmek için ne yaptılar dersiniz? Kasten bozdular. Evet, yanlış duymadınız. Mükemmelliğe giden yol bu defa kusurlardan geçiyordu.
Bakın, üstteki o pürüzsüz yapı orijinal, saf malzeme yani g-CN. Hemen altındaki ise üzerinde o sarı noktacıkları gördüğünüz bilinçli olarak kusurlu hale getirilmiş yeni malzeme NDCN. İşte o minicik hatalar var ya, onlar birazdan her şeyi değiştirecek.
Peki bu bozma işlemini nasıl yaptılar? Aslında süreç şaşırtıcı derecede basit. Standart g-CN tozunu alıp özel bir fırında tam 550 santigrat dereceye kadar ısıttılar. Bu yüksek sıcaklık malzemenin yapısından bazı azot atomlarını söküp alıyor ve geride minik boşluklar bırakıyor. İşte bizim o kusurlar dediğimiz şey bu. Ve bu boşluklar triptofanı yakalamak için adeta birer mıknatısa dönüşüyor.
İşte bu da sonuç. Bakın şu grafiğe. Yeşil çizgi eski kusursuz sensörün verdiği cılız tepkiyi gösteriyor. Mavi çizgi ise bizim yeni kusurlu sensörümüzün verdiği devasa sinyal. Aradaki farka bakar mısınız? Sinyal resmen tavan yapmış. Gerçekten de bir vay canına anı.
Tamam, laboratuvarda harika bir sinyal elde ettik. Ama bu sensör gerçek dünyada ne kadar iyi? Gelin şimdi bu yeni sensörün sadece daha iyi değil, çok daha üstün olduğunu gösteren somut kanıtlara, yani sayılara bakalım. Bu grafikte gördüğümüz şey, sensörün çalışma masasının ne kadar büyük olduğu. En sağdaki çubuk bizim yeni sensörümüz. Bakın, alanı orijinaline göre neredeyse 2 katına, bomboş bir elektroda göre ise 3 kattan fazlasına çıkmış. Masa ne kadar büyükse o kadar çok iş yapılır, değil mi? İşte bu da daha fazla alan, daha hassas algılama demek.
Peki ne kadar hassas diye soruyorsanız, cevap bu rakamda gizli. 0.0034 mikromolar. Bu o kadar küçük bir miktar ki neredeyse bir damla mürekkebi olimpik bir yüzme havuzuna damlatıp onu bulmaya benziyor. Bu seviyede bir hassasiyet, gıda güvenliğinden tıbbi teşhise kadar her alanda oyunu yeniden yazabilir.
Ama ekip burada durmamış, tamam, laboratuvarda harika ama marketten aldığımız sütte de çalışır mı diye sormuşlar. İşte makaledeki bu cümlede tam olarak bunu söylüyor. Sensörü alıp inek sütü ve multivitamin tabletleri gibi hepimizin kullandığı gerçek ürünlerde denemişler. Ve sonuçlar? İşte bu tabloda. Örneğin süte 5 birim triptofan eklemişler, sensör 4.89 bulmuş. Neredeyse tam isabet. Geri kazanım oranlarına bakın. %98, hatta %106. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu sensör sadece aşırı hassas değil, aynı zamanda şaşırtıcı derecede doğru ve güvenilir.
Peki, tamam, harika bir sensör yapılmış. Ama bunun bizim için anlamı ne? Bu buluş neden sadece bir amino asidi ölçmekten çok daha öte bir şey? Gelin şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım.
Kısaca toparlarsak, elimizde ne var? 1. Ultra hassas. 2. Kaya gibi sağlam ve güvenilir. 3. Gerçek hayatta, sütte, vitamin hapında, her şeyde tıkır tıkır çalışıyor. Bütün bunları da daha hızlı elektron transferi ve daha geniş yüzey alanı gibi temel bilimsel avantajları sayesinde yapıyor. Sonuç? Daha güvenli gıdalar, daha isabetli teşhisler ve daha kaliteli ilaçlar demek.
Ve bütün bu hikaye aklımıza şu müthiş soruyu getiriyor. Bu araştırmanın belki de en önemli mesajı şu. Bazen en büyük ilerlemeyi mükemmellikte değil, akıllıca tasarlanmış kusurlarda buluruz. Bir sensörü hata ekleyerek bu kadar iyileştirebiliyorsak, kim bilir daha hangi malzemeler kendilerine eklenecek o mükemmel kusuru keşfetmeyi bekliyordur. Belki de geleceğin en büyük buluşları böyle kusurlu ama harika fikirlerden doğacak. Ne dersiniz?